22. Söz, 2. Makam, Güneşler Kuvvetinde 12. Lema. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Güneşler Kuvvetinde 12. Lema. Şu 22. Sözün 12 leması öyle bir bahr-ı hakikattir ki, bütün 22 söz ancak onun 22 katresi ve öyle bir menba-i envadır ki, şu 22 söz o güneşten ancak 22 lemasıdır. Evet, o 22 adet sözlerin her birisi Semâ-i Kur'an'da parlayan bir tek necm-i ayetin bir leması ve Bahri Furkan'dan akan bir ayetin ırmağından tek bir katresi ve bir kenz-i azam Kitabullah'ta her biri bir sandukça-i cevahir olan ayetlerin bir tek ayetinin bir tek incisidir. İşte 19. sözün 14. reşasında bir nebze tarif edilen o Kelamullah ismi azamdan, arş-ı azamdan, rububiyetin tecelli azamından nüzul edip ezeli ebede rapt edecek, ferşi arşa bağlayacak bir üsat ve ulviyet içinde bütün kuvvetiyle ve ayatının bütün katiyetiyle mükerreren La ilahe illahu der. Bütün kainatı işhat eder ve şehadet ettirir. Evet, La ilahe illahu beraber mizenet alem. Evet, o Kur'an'a selim bir kalp gözüyle baksan göreceksin ki cihat-ı sittesi öyle parlıyor, öyle şeffaftır ki hiçbir zulmet, hiçbir dalalet, hiçbir şüphe ve rayb, hiçbir hile içine girmeye ve daire-i ismetine duhule fürce bulamaz. Çünkü üstünde sikke-i icaz, altında bürhan ve delil, arkasında noktayı istinadı mahz-ı vahiy Rabbani, önünde saadet-i dareyn, sağında aklı istintak edip tasdikini temin, solunda vicdanı istişhat ederek teslimini tespit, içi bilbedahe safi hidayet-i rahmaniye, üstü bil müşahede halis envar-ı imaniye, meyveleri bir aynel yakin, kemalat-ı insani ile müzeyyen, asfiya ve muhakkikin evliya ve sıddıkîn olan Lisan-ı gaybın sinesine kulağını yapıştırıp dinlesen, derinden derine gayet munis ve mukni, nihayet ciddi ve ulvi ve bürhanla mücehhez bir sadayı semavi işiteceksin ki, öyle bir katiyetle La ilahe illa hu der ve tekrar eder ki, hakkal yakin derecesinde söylediğini, aynel yakin gibi bir ilmi yakini sana ifade ve ifaze ediyor. Elhasıl her birisi birer güneş olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile Furkan-ı Ahkem ki biri alem-i şehadetin lisanı olarak bin mucizat içinde bütün enbiya ve asfiyanın tahtı tasdiklerinde İslamiyet ve Risalet parmaklarıyla işaret ederek bütün kuvvetiyle gösterdiği bir hakikati, diğeri alem-i gaybın lisanı hükmünde 40 vücuhu icaz içinde kainatın bütün ayat-ı tekviniyesinin tahtı tasdiklerinde hakkaniyet ve hidayet parmaklarıyla işaret edip bütün ciddiyetle gösterdiği aynı hakikati, acaba o hakikat güneşten daha bahir, gündüzden daha zahir olmaz mı? Ey dalalet alud mütemerrit insancık! Haşiye. Bu hitap Kur'an'ı kaldırmaya çalışanadır. Ey dalalet alud mütemerrit insancık! Ateş böceğinden daha sönük kafa fenerinle nasıl şu güneşlere karşı gelebilirsin? Onlardan istina edebilirsin. Üflemekle onları söndürmeye çalışırsın. Tuuuh, tuf senin o münkir aklına. Nasıl o iki lisan-ı gayb ve şehadet, bütün âlemlerin Rabbi ve şu kainatın sahibi namına ve onun hesabına söyledikleri sözleri ve davaları inkar edebilirsin? Ey biçare ve sinekten daha aciz, daha hakir, sen necisin ki şu kainatın sahibi Zülcelal'ini tekzibe yelteniyorsun? Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.